Hı.
Kabağı gitmeye ya.
Babam nerede? Arkamdan geçmiş. <laughs> Aa, orada.
İçeri gitti. Ne zaman gitti yana ya? Bu pancarı bitmiş. Aa, ne güzel. Adam öğrenmiş Türklerin adı. Kuyumu.
Yetmedi mi soğan?
Ne?
Soğan yetmedi mi?
Kendime sokayım, yiyeceğim var orada.
İyi.
Bir siliyorsa var bende. Ben sana, sana dönüp.
He?
Bir siliyorsa ben de sana döndürürüm. Olsun olsun. Ama bu buradan, buradanki daha büyük evet. Bu adamın bahçesi buradan büyük değil mi?
Ama senin seran nerede?
Yok, genişliği de gel.
Aynı, aynı.
Aynen. Geniş geldi zaten.
Annem dışarı gelmiyor.
Ee?
Annem dışarı gelmiyor.
Hı. Nerede?
Hı. Kameraya geç.
Aman istemem. Ayağımdan bırak onu. Onu ben bileyim. Mehmet dedi o yirmi dört saat pişireceğim. Saat yok. Bu araba yıkayın getirin de ya.
Öyle ne var?
Biber, salatalık.
Tamam gibi ha.
Dayı gelecek mi bana?
Çağırın gelsin.
He?
Telefon ettim, belki gelecekmiş.
Çağırın gelsin.
Ha. Tabii.
Ha?
Bunu niye buraya koydun abi?
Kim var onu almış?
Wat zo mooi en zo mooi. Mooi weer. Yiyecek misin Mehmet?
He?
Yiyecek misin?
Evet.
Menekşelerimiz ne güzel olmuş.
Soğanı da yıkadım.
Ya orada yıkayacağını mutfakta yıkasana.
Hortumdan su akıyor.
Yorulmadı mı gene?
Ya niye yoruluymuş?
Bu tüpü çok, çok fazla yanmıyor. Niye yanmıyor? Gazını açsana.
İkinci gözünü açacağız.
İkinci gözünü açtım.
Yeter Kenan yeter. Otur otur.
Acıktım vallahi ya. Biraz Orhan'ı da çağırdım.
Tam o gözü açmış. Ondan yanıyor bir şey var.
Balıklar on saatte kızarmaz lan öyle. Bak zo mooi Mehmet. Zo mooi. Kazamın büyüklüğünü de görüyor musun Mehmet? Ekmek yesene Mehmet.
Çiçeklerin ismi ne?
Ben ne bileyim, ben ne bileyim, menekşe midir nedir?
Ben böyle
Like ne kesin. Abi buraya işte.
Bak kadifelerini.
Naneleri ne yaptınız böyle ya?
Ha?
Naneleri.
E, masaya boşalttık herhalde. Yemek yiyeceğiz ha. Karnımız acıktı.
Orhan çağırdınız mı?
Hı hı. Mehmet bunlar şimdi öyle bir güzel oluyor ki bak sırayla açıyorlar. Ben bu bahçeyi bu, bu yüzden çok severim. Çiçek olacak. Çiçek. Her taraf çiçek. Gitmiş ıspanak dökmüş lan.
He.
Hı. Osmanlı ya.
Kötü oluyor eşarbın öyle ya. Göz oluyor ya.
Hı.
Bok kokuyor.
Sera, seranın içine acık biberler şey
Ne okuyor?
Bok kokuyor.
Hiç bana kokmuyor.
<coughs>
kerme diyorlar ona Türkçesinde.
Anne ben, ben bahçeyi temiz tutuyorum, sen bahçemi kirliyorsun ya.
Niye bahçeye atıyorsun kız annem?
Buraya attım da buraya kesin kerme olsun diye.
Ne ara kerme var ya bahçemde.
Ha, ondan kokuyor.
Kerme olsun diye.
Hı.
He?
İyi mi? Abi de kırdım. Ağzımdan değil ha.
Ha?
Elimden kırayım da veriyor.
Hı hı.
Al al acı biber canım. Al al. Aa, ben yiyecek miyim? Annemin ekmeklerini bir gidelim gitsin.
Yine benimle uğraşıyor hadi.
Ekmeğini pişiriyor.
Yapacağım ben ekmeği yemeğe getirmedim. Yeni deyin gel. Ben dişlerim kesmiyor.
Hı?
Acı acı. Acı acı. Sandalye getir otur. O kamera çek, kamera çekiyor değil mi?
Annem gözüküyor mu? Bilmem.
Hı, hep beni çekti şu sana çekeceğim. Kapat şunu ya. Nasıl kapanıyor?
Kapanmıyor.
Kapanı kapanı. Ben mi kapatırım şimdi çıkarsa çekerse.
Uzun değil mi?
Hı. İyi getir. Gel lan şuna bir şey de ya. Beni kameraya çekiyor.
Kuşlar sizden korkuyor ya.
Hangi uzun?
<laughs> Avın içinde yavru var. Bak geldi anası, anası orada bak. Bak iniyor yavaş yavaş bak anne bak. Gitme lan gitme. Gelecek o şey, bu şeyin içine girecek.
Oo, güzel kızarıyor balıklar Mehmet.
Daha daha bak iniyor bak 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 bak. Bak şimdi.
Vallahi güzel kızarıyor. Ya iyi tutmuş ya.
Ne diyor kız sen?
Bekliyor hayvan daha.
Ben kalkayım buradan.
Yok yok otur otur oraya alışsın.
Ne orada değil mi?
Bak şimdi biraz sonra inecek o bak altta bak bak. Bir de gitti oraya.
Geri kaçıyor bizi gördükçe.
Alışsın.
Şöyle gidiyor.
Buraya otur buraya gel de.
Güneşe istemiyorum ben.
Burada gölge var anneanne.
Kuşlar kuşlar doyuracak bak geldi bak. Bak anne bak bak.
Hani
Bak şimdi gelecek bak aşağıda. Hadi gel lan.
Yağ koktu.
İnmiyor. İndi indi. Şimdi gelir bak. Bak bak. Bak gelir daha da koyacak şimdi bak bak. Tek. Bak şimdi. <laughs> Yavruları var onun.
Yine mi?
Tabii. Öbürsü nerede? İki tane olması lazım. Bir girip bir çıkması lazım. Hop gitti. Bir daha bulur alır gelir. Şöyle. Şükür ben.
Nereye gidiyor? Güzel armut yok. Hep yandı yandı.
Ne yandı?
Armut da. Adam taraflara bak.